Merhaba, özgeçmiş hazırlamak istiyorsun ve buraya geldin. Biz özgeçmişimizi herhangi bir uygulamadan, nereden iş başvurusu yapıyorsan öyle bir program, örneğin Kariyer.net gibi bir yerden başvuruyor da olabilirsin. Hepsinin kendi içeriğinde bir özgeçmiş hazırlama bölümü var aslında. Ama kendin kendine has özel bir özgeçmiş hazırlamak istersen Word programında da bu işi yapabilirsin. Bunun için Word'ün sana sunduğu hazır şablonları kullanabilirsin. Yukarıdaki dosya yazısının üzerine bastığımız zaman listede yeni bölümünde burada örnek olarak sunulmuş özgeçmişleri kullanabilirsin. Veyahut da şu çevrim içi şablon arayın bölümüne birleşik olarak özgeçmişi bu şekilde yazıp Enter veya ara düğmesine basabilirsin. Listeden gözüne hoş gelen, sana hedeflerine uygun, görselini beğendiğin herhangi bir tanesini seçebilirsin. Örneğin ben şöyle Merve Demir yazana basayım. Burada bana bir tanıtımla ilgili işte sade bir görünüm dedi. Oluştur dedim. Bu şekilde bir şey oluştu. Gördüğün gibi burada bir adres bölümü var. Burada bir telefon bölümü. Burada senin e-postanı yazabileceğin bir yer. İsmini güzelce tanımlıyorsun. Daha sonra da başvurduğun bölüm için buraya yazabilirsin. Örneğin ne hedefin ne senin? İşte tasarım müdürü gibi bir şey mi? Ya da ön muhasebe personeli gibi bir şeyler de olabilir. Her neyse buraya da başvurduğun pozisyonu yazabilirsin. Diyelim ki sevmedim bu pozisyonu. Normal silebilirsin klavyeden. Eğitimlerle ilgili bilgilerini bu bölüme yapmış. Amaç demiş. Amaç da burada müdür yardımcılığı içinki amacı yazmış. Diyelim ki sen ne istiyorsun? Herhangi bir ön muhasebe elemanı olmak istiyorsun diyelim ki. Gidiyorsun, internetini açıyorsun. İnternette dedin ki ön muhasebe elemanı amaç yazdın. İşte ön muhasebe, mali kayıtları doğru düzenli şekilde tutarım, fatura kesimi, irsaliye düzenlerim, çek senet takibi, kasa banka işlemlerini yaparım diye buraya belgene yazabilirsin. Böyle bir şey yapabilirsin. Hedefim diye yazmana gerek yok. Aslında hedeflerimizi biz özgeçmişlerde belirtmememiz gerekir. Bir özgeçmişte neler olması gerekiyor? Öncelikle eğitiminle ilgili bilgileri yazacaksan bu farklı bir tarzı da beğenmiş olabilirsin. Kronolojik sıralamada sondan başa doğru gitmelisin. Yani en son nereyi bitirdin önce onu yazacaksın. Sonra bir sonrakine. İlkokula kadar inmene de gerek yok. Sadece ilkokulsa sadece onu da yazabilirsin tabii ki. Buradaki eğitim bölümü farklı bir bölümde de olabilir ama kesinlikle sondan başa doğru gidecek şekilde yapacaksın. Daha sonra iş tecrübelerinde diyelim ki Deneyiminle ilgili stajlar da yaptın. Onları da yazabilirsin. Bunları da aynı şekilde sondan başa doğru yapıyoruz. Yani en son nereden ayrıldın o en üstte yazacak. Hiç iş deneyimin yoksa, stajın varsa onu yazabilirsin. İş deneyimin yoksa buraya iş deneyimim yoktur ama öğrenmeye açığım gibi bir şeyler de yazabilirsin. Önemli olan kişisel niteliklerini, seni benzersiz yapan özelliklerini, işte takım çalışmalarına yatkın mısın, problem çözme yeteneklerin var mı? Öyle şeylerden de bahsedebilirsin. Bunları da nerede bahsedeceksin? İşlevsel beceriler diye bölümde. Yani beceriler kısmına sen aslında kişisel niteliklerini yazabilirsin. İşlevsel beceriler bölümünde iletişim yeteneğinin güçlü olduğunu, liderlikte iyi olduğunu, problem çözebildiğini, organizasyonlara yatkın olduğunu, yaratıcılık tarafının iyi olduğunu, duygusal zekada çok başarılı olduğunu, empati kurabildiğini, ekip yönetiminde başarılı olduğunu, ilişkiler bölümünü güçlü olduğunu yazabilirsin. Bunlar senin kendini diğerlerinden ayıran özelliklerin gibi düşünebilirsin. CV'nde yani özgeçmişinde olmaması gerekense alakasız iş deneyimleri kesinlikle yazmamalısın. Çok fazla kişisel bilgi gerek yok. Kariyer hedefi diye bir şey kesinlikle yazmıyoruz. Tuhaf e-postalar kullanmıyoruz. Doğru düzgün e-postalar kullanıyoruz ve uygun olmayan fotoğraflar değil, yerine böyle ciddi, işe uygun, mümkünse vesikalık fotoğraflarından seçebilirsin. Resmini seçip sonradan buraya yerleştirebilirsin ya da çıktıya yapıştırabilirsin eğer çıktı olarak sunacaksan. Referansın yoksa referanslar bölümünü silebilirsin. Referans nedir? Daha önce çalıştığın kurumlarda sana referans olabilecek kişi ya da şirketlerin isimleri veya etrafında seni tanıyan öğretmenin olabilir, farklı kişiler olabilir. Onları arayıp işte benimle ilgili bilgi alabilirsiniz demek oluyor aslında bu referans. Onları yapabilirsin. Bu CV böyle bir şeydi. Başka bir CV'ye yani Türkçesi başka bir özgeçmişe daha bakalım. Nereden bakmıştık? Dosya demiştik, yeni demiştik. İşte buradan istediğin şekilde şuraya tekrar bir özgeçmiş yazayım. Birleşik olarak yazıyoruz bu arada. Bakıyoruz. İçinden istediğin herhangi bir tanesini tekrar düzeltmek istiyoruz. Şu da güzel gözüküyor. Şuna bakalım. Gördüğünüz gibi şu ayarı değiştire basıyorum. İşte burada da yine sayfası varsa web sayfası, yetenekler dediği bölüm beceriler, eğitimler dediğimiz bölüm sondan başa doğru gidecek. İşte amacınla ilgili bir bölüm yazabilirsin. Deneyim, iş deneyimlerin, staj deneyimlerin, onları yazacaksın. İletişim bilgilerine mutlaka doğru ve düzgün şekilde yapman gerekir. Resimsel bir alan yoksa kendin resimsel bir alan için örneğin şu bölümü silip kendi resmini yerleştirebilirsin.
Gördüğün gibi burada da bu şekilde bir hazır özgeçmiş görüyoruz. Hepsini kendin üzerlerine tıklatıp silerek, yazarak değiştirebilirsin. Beğenmediğin bölümleri mouse'un sağ tuşundan hücre sil ya da şuradaki sil, satırı sil diyerek bakın komple silebilirsiniz. Geri alalım. Bir tane daha özgeçmişe bakalım hemen. Şu minimalist özgeçmişi bakalım. Burada da şöyle bastık. İşte bu da gayet güzel görünüyor. İletişim, işte liderlik özelliklerinizden bahsedin demesinin sebebi başvurduğun pozisyona göre bir başlık oluşturabiliyorsun. Yetenekler, beceriler dediğimiz gibi. Hedef dediği bölüme de amacını yazacaksın. Ne olmak istiyorsan internetten araştırabilirsin. Geldin internete. Ön muhasebe elemanı olmak istemiyorum. İşte ne olmak istiyorum? Teknik ressam olmak istiyorum. Teknik ressam elemanı amaç yazayım mesela. Baktın buradan bir şeyleri kendine göre dönüştürebilirsin. Mesela şurada diyebilirsin ki proje ve ürünün teknik resimlerini oluşturmak, işte belirli yazılımları kullanmak, takım çalışmaları gibi şeylerle amacını kendin burada yazılanlara göre bularak oluşturabilirsin. Evet, gayet güzel. Demek ki özgeçmiş hazırlarken öncelikle mesleki geçmişini seni merak ediyorlar ve niteliklerini merak ediyorlar. En önemli kısım senin mesleki geçmişin. Eğer o yoksa niteliklerinle ilgili öne çıkabilirsin. Eğitim durumunu ters kronolojik bir sırayla yazmamız gerekiyor. İş tecrüben yoksa staj tecrüben varsa onu da yazabilirsin. Hem iş hem staj tecrüben varsa her ikisini de yazabilirsin. Deneyimlerini, becerilerini, referanslarını, aktiviteler, üyelikler, ilgi alanları, aldığın sertifikalar, bunları da özgeçmişine ekleyebilirsin. Önemli olan özgeçmişimin doğru, anlaşılır ve net olması arkadaşlar. Sizi benzersiz yapan özelliklerinizden bahsedebilirsiniz. Bir tane örnek doldurabiliriz isterseniz. Hadi bir de şunu deneyelim. Evet, geldik buraya. İsmini, soy ismini yazacaksın. Ben makrobim bilgisayar diye yazayım. Ünvan buraya demiş. İşte mesela eğitim yöneticisi olmak istiyorum. Okullarını işte yazdığımızı düşünelim. Sondan başa doğru profil. Daire içine kendi resmini koyabilirsin. Resmin üzeri tıklıyken yukarıdan ekle menüsüne gidip resimlerden istediğin bir resmi seçebilirsin. Seçtiğin resim de bu resmin üzerine değişecek. Örneğin bu cihazdan Resmimin kenarından şu şekilde metnin önüne diyorum. Gördüğün gibi bu şekilde ayarlamış olduk. Şöyle. Oradaki gibi yuvarlak bir şey yapmak istersen şurada kırp var. Şekle göre kırp diyerek buradan resmini şöyle yuvarlayabilirsin. Şu adamı da taşmadan biraz daha büyütebiliriz şöyle resmimizi. Resmini ayarladın. Sonra geldin eğitimlerini yazmıştın. İş tecrüben varsa yazdın. Yoksa şöyle mesela şu yok diyelim ki seçiyorum. Klavyeden delete tuşuna basıyorum. Delete, del tuşuna. Telefonunu varsa web siteni, yoksa burayı da sil. Silelim. Posta adresini, hobilerini yazmak istemiyorsan yazmayabilirsin. Ama genellikle satranç gibi şeyler insanların ilgisini çekiyor. Ya da böyle sosyal olduğun, dans yaptığın, bu tarz şeyler yazarsan insanların ilgisini çekebilirsin. Yeteneklerle ilgili böyle bir şey koymuşlar. Bence gereksiz. Bunu silip hatta şu çerçevesine tıklatıp delete'e basıyoruz. Burada dediğin gibi kendine özel beceriler, işte bu işle ilgili iletişim yeteneklerin olabilir. Farklı yeteneklerin, özgeçmiş hazırlamanın başında konuştuğumuz problem çözme gibi, takım çalışmasına yatkınlığın gibi yeteneklerini yazabilirsin. Bu şekilde şuradaki profil bölümünden de yine kendin bu bölümü burada işte nasıl resmini yaparsın diye yazmış ama burayı silip kendin amacını yazabilirsin. Mesela internetten bakalım eğitim yöneticisi amaç deyince ne çıkıyor? Şunun bir tanesini sileyim. Çıktı gerçi ama. Evet. Faydalı ve verimli hale sistem getirebilirim diyebilirsin. Toplumun eğitim ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde genel ve özel hedefleri gerçekleştirebilirim diye bir şey yazabilirsin. Buradan etkili, faydalı ve etkili eğitim örgütlenmesini sağlarım gibi buradan bakabilirsin. Amaçlarını da o şekilde yazabilirsin. Böylece kendine özel güzel bir CV hazırlayabilirsin. Peki CV'mizi, özgeçmişimizi hazırladık. Bunu insanlara posta olarak gönderirken böyle Word olarak göndermiyoruz. Ne yapmamız lazım? PDF'e dönüştürmemiz lazım. Dosya menüsüne gidiyoruz. Farklı kaydete gidiyoruz. Masa üstüne kaydedelim örneğin. Sonra geldim burada dosya adına kendi ismini yaz. Şuradan kayıt türü bölümüne de PDF'ini seç. Kaydettiğin zaman sana böyle resim şeklinde bak gördüğün gibi bir PDF dokümanı oluştu. Ve bunu istediğin herkesle artık paylaşabilirsin. Kapatıyorum.
Kapattım. Evet, özgeçmiş oluştururken dikkat edeceğin şeylere kısaca değinmek istedim. Senin özgeçmişin eminim ki birçok kişiden çok daha farklı olacak. Dilerim istediğin gibi bir işe geçiş yapabilirsin ya da bu senin için bir başlangıçsa harika bir başlangıcın olsun.